Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bisiklet obi oyunu oynuyoruz. Ben sizsiz 41'e kadar gittim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar Allah düştüm. Yıllar sonra buradayım. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın demeyi unuttum herhalde. Allah gidiyordum. Ben biraz mal gibi oynuyorum. Şaka şaka. Allah Allah. Arkadaşlar istek atmak isteyen aslında bütün herkesin isteğini kabul edeceğim. Yani ismim belki düşüyorum. Emir 0799 ama gerçek adım Emir 31 0799. Ondan arkadaşlar yanlış koyduk işte oraya. <laughs> Sesim geliyor mu? İşte arkadaşlar ben piroyum. Allah. Aslında daha sonra yarın falan video atarım arkadaşlar. Yine yani saat 7 gibi atarım. Yanımda biri olur mu bilmiyorum. İki kişi de olabilir. Bir kişi de olabilir. Yani belli olmaz. Arkadaşlarım gelir. Kuzenim falan gelir. Onlarla video çekeceğiz arkadaşlar. Yarın beklemede kalın. Lütfen kanala abone olun. Abonem yok. Arkadaşlar işte 5 skip'im var. Skip. <laughs> Skip. Ya başlayacağım böyle işe ya. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Ben biliyorum. Allah. Arkadaşlar bayraklara girsene. Ne diyeceğimi bulamadım çünkü tekim. Yani tek olduğum için çok bir şey söyleyemiyorum niyeyse. Tek olmasam söylerim işte bir şeyler de. Şu an işte tekim. Arkadaşlar Stumble videosu da gelebilir. Yorumlara yazarsınız. Stumble videosu gelmek istiyorsanız Stumble yazın. Onu oynayabiliriz. Roblox'a devam diyenler Roblox yazsın. Beğeni atsın birisi.
En fazla işte en fazla hangisi ne öyle bir şey. Ben size söyleyeceğim. İstanbul istiyorsanız arkadaşlar onu da çekebiliriz. Kafam düşüyor. Allah. Almış mıyımdır? Yok. Allah! Bekleyin bekleyin. Ben buraya yapacağım. Lan! Benim noobluğum. Bu oyuna da girip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Arkadaşlar Honor of Kings oynamayı unutmayın. Bende yok ama herkes diyor. Bari ben diyeyim dedim. Birisinden mesaj geldi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok piroyum. Allah! Oyun kasması varsa kusuruna bakmayın. Kusurusuna bakmayın telefonun. Biraz kasma olabilir. Arkadaşlar belki bu oyuna girip dropper serbest düşme oyununda oynayabiliriz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu modese girip 3 tane etkinliğimiz var. Onları da oynayabilirsiniz buradayken. En eğlencesi bence dropper oyunu diyebilirim. Öneririm. Yani Minecraft gibi. Lan sonunda ölmem. Allah. Biraz göstersem mi ya oyunu? Göstereyim. Arkadaşlar geridekiler çok basitti de ben ilerledim. Herhalde şimşek çarpıyor. Ay yazdayız abi. Sizin karneleriniz nasıl geldi yoruma yazmayı isterseniz yazabilirsiniz. İsterseniz yazmayın. Karneniz takdir aldınız mı onu söyleyin. Ben alamadım. Niye? Çünkü daha takdir yok bizde. Arkadaşlar ben 4. sınıfım. Küçüğüm diye dalga geçmeyin. Küçükler de video çekiyor. Ne olacak? Olamaz mı? Olamaz mı?
Bulamaz mı? Onlara da abone olun geçin işte abicim. Ben böyle insanlara gıcık oluyorum. Hep abone olun, abone olun, abone olun. İşte ben de öyle diyorum da kendime gıcık oluyorum. Çok deli oluyorum ya. İşte isterseniz olmayabilirsiniz. Sadece eğlence için çekiyorum yani. Ben abone için çekmiyorum ki. Eğlenin. O kadar. Al size video tercihi arkadaşlar. Sesim biraz kötü olabilir. Bir şeyim yok ama öyleyim çünkü gece. Arkadaşlar bunu 12 gibi mi yayınlasam? Yok ya, direkt yayınlarım. Saat 12 gibi gelir ya. 11, 10, 20 gibi gelir video. Arkadaşlar montajlı olmayacak. Çünkü arkadaşlar ben bilgisayardan oynamıyorum maalesef. Montajlı yapamıyorum. Montaj yapamıyorum ben. Yani çok uygulama kullanmıyorum. Bir tane uygulama kullanıyorum şöyle. 7 dakika olmuş arkadaşlar. 15 dakikanın üstü çekilmiyor bu arada, onu söyleyeyim. Ondan yarıda bırakırız. Devam etmek için buna da like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar. Like atmayı unutmayınız. Nereydi o ya? Allah! Allah! Gidiyordu. Arkadaşım olsa alacak onu direkt. Geçtim. Ana. Ben de git. Allah. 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 Arkadaşlar iyi mi oynuyorum kötü mü oynuyorum be? Yorum atmayı unutmayınız ya. Vallahi yorum atın ya. Biraz mutlu olayım. Ha şöyle kötü kötü yorumlar atmayın ha. Küfür falan yazmayın. Yazarsanız olmaz. Vallahi banlatırım size. Oyun kasıyor. Geçtim. Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl hızlı geçtim be. Arkadaşlar sinir oluyorum. O harcadık. Allah! Arkadaşlar böyle uçabiliyorsunuz oyunda da.
Ben kayıt olmak için geldim.
Arkadaşlar ama bu zıplama değil mi? Double zıplama, ha şu. Ha şu. Bu. Double zıplama da ne alaka? Lan ne alaka oğlum? Vallahi ben şu an sinir krizi geçiriyorum burada.
Hangi sınıf?
Arkadaş düştüm.
Hangi sınıf?
Allah. Yanımda kuzenimin kardeşi var. Onu söyleyeyim. Gülme.
Hadi.
İnşallah bu video bitmez de. Arkadaşlar 5 dakikada 100'e kadar ulaşır mıyız? Haydi bismillah. Ulaşırız inşallah. Allah. Neye geçtim la? Alamadım mı? Yarın başka video gelecek. Tabii bunu bitirebilirsek.
Yiyecek. Ay kim koy?
Şuradan.
Sınıfa tuvalet koymuşlar.
Tamam. Hop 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 hop. Allah yetişemedim. Arkadaşlar buradan yetişilmiyor, onu söyleyeyim baştan. Siz de oradan oraya atlamayı denemeyin.
Sizin öğretmeniniz oyundan çıktı.
Oynayacaksınız. Arkadaşlar ne pir oynuyorum. Oy. Hadi be. Çok az kaldı arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur var ya. Zor olurum sesim gelmiyorsa. Çok pis zor olurum. Bu kadar konuşmanın ardında zor olma çektim. Arkadaşlar 95'teyim. Video birazdan biter.
Benim karne notlarım iyi, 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 çok iyi, geliştirilmedi.
Arda'nın notları da çok iyi.
Şaka yaptım ve arkadaşlar bitirdik. Bitirdik ama kolaydı zaten. Bunun ikinci bölümü gelmesi için like atmayı unutmayın. İkinci bölümü yani bura arkadaşlar. World 2, World 3'e falan geçeceğiz. Bu serinin gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayınız. Size şuraya geçip kapatacağım video. Son bir kez daha diyeyim mi? Ya da diyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay, iyi geceler.